Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Salih Dündar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynayacağız. Hemen STS'den işimizi gerçekleştirdik. Normalde stadyuma atlayacaktık ama yanlışlıkla buraya atladık. Biz de dedik tam buraya gelsin. M4 buldum ama direkt bir kas yelek falan bulsam gidelim. Yanımda 2 numara abim. Yani 1 numara abim.
Kesin.
SKS bulamadım ya. Yani arkadaşlar bence, bakın bence diyorum.
Hadi arbalet challenge yok mu? He?
Arbelet challenge mi yapsak acaba? Ve adam bana sıktı, indirmek üzereydim.
Enemy down.
Yürü.
Arkadaşlar arbelet challenge yapacağız. Bir numara sende arbelet var mı?
Salih at. Öldü o. Geliyor. Bir adamı öldürdü, o da oldu.
Yapalım arkadaşlar, arbelet challenge yapalım bence. Arbelet bulabilirsem arbelet bulduğumda alacağım.
Arbalet burada var ha.
Watch out.
Bir dakika.
Arbalet orada vardı.
Orada arbelet varmış.
Enemy.
Lan kaçma kaçma.
Enemy.
Lan kaçma kaçma.
Enemy down.
Geliyor.
Orospu ölmüyor ki.
Enemy.
Adam çok güzel kullanıyor.
Enemy down.
Hadi.
Arbaletimizi bulduk arkadaşlar ama mermisi yok.
Mermi bende.
Arkadaşlar varmış mermi.
Zaten
O da şimdi arbalet bulduğunda alacak arkadaşlar.
oradan almıyor.
Ya da yapmayalım arkadaşlar. Arbalet challenge yapmayalım ya. Düzgünce oyunumuzu oynayalım. 7-1.
Enemy down.
Git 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 git. Durmasaydın keşke, adam da var. Tamam gel gel. Durduk artık. Nereye gidiyorsun?
Enemy.
Bana bırak istersen.
Sus sus hadi adamlar kalıyor değil mi? Pışta beri ben sen tamam bu kuşu. Bırak bırak. Pışta beri.
Enemy.
Ben sıkamadım da.
Eri adam.
Sıkma sıkma.
Gidiyor ya. Peki niye böyle
Enemy. Enemy down.
Adam gözümün önünde kaçmaya çalışıyor ya.
Enemy. Enemy down.
Ben oynuyor. Hadi başka yerden sıkıntı.
Soldan da sıkıyor, soldan da sıkıyor.
Hala araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Nerede geldi? Buggy de geldi.
Marked a location.
Oğlum tam bir tane dürbün var ya. Ben de eve geliyorum ben arabaya.
Bak geliyorum.
Bak. Burada burada burada.
Watch out!
Nerede?
Arabayı getir arabayı.
Tamam gel gidelim. Ha bir dakika bir dakika.
Gel yukarı sen.
Ben ortalarında kalacağım gibi. Durdu mu ordular?
Enemy! Enemy down!
Adamda füze var, füze var. Ama kan yok.
Adamda sıfır sıfır sıfır.
Ben de çok sıktım. Dur şunu şurada çıksa indiririm. Diğeri nereye gitti? Diğerinde füze vardı, tehlikeli yok. Mermimi dolduruyorum ben. Lan ben böyle
Enemy! Enemy down! Down!
çok kötü oynadık bu oyunda sanki.
Enemy!
Lan adam sıkma artık diyor arkası. Dur alacağım onu ben.
Ya duvar arkası. Sık sanki normal sık. Normal sık ya.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Adam hile adamla var, sen nasıl sıkıyorsun ya?
Hileyiz arkadaşlar.
Enemy! Enemy down!
Senin işin var baba ya.
Arkada araba patlamış. Sonunda bir dürbün bulabildik.
Gel drop'a gidelim.
Ben bir drop'a bakıp geliyorum. Sen 2 dakika burada bekle. Ya da sen de gel.
Dur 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 dur.
Adam sıkıyor.
Dur dayı dur, ben de geleyim.
Adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Ben sana dur.
Ben bir göreyim adamı. Adam burada.
Bin araba.
Watch out!
Nerede?
Bak işaretini.
Tamam bin arabaya gidelim, bin araba.
Götür bizi drop önce ya da dur direkt gidelim. Ben arbalet deneyeceğim, bana sal.
Yo direkt öldürelim, arkadaş ölürüz.
Gördüm adamı orada hala. Sal bana.
Burada.
He, burada dur. Önümüzdeydi. Adamın kafasına bir tane arbalet çakacağım.
Anan yok, ananı bas. Ananı bas. Basmayan yok. Nerede?
Aa burada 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 burada. Son ikisi var.
Enemy!
Adam direkt altımda çıktı. Adamda S12 vardı ya. Geri gel, geri gel.
Sana diyorum arbalet sıkma ondan ha.
Hayır, ben bota sıkıyordum. Adam arkadan sıktı. Şerefsizde bir de S12K var. S12K bot ya. Sen git direkt leşini al. O botu bana sal. Al leşini. Nerede o bot?
Watch out! Enemy. Enemy down. Enemy down.
3 4 3 bende var ha.
Bende de var iki.
Enemy.
Nerede?
Bot bot.
Oyuncu oyuncu oyuncu.
Oyuncu geldi, oyuncu geldi. Tamam, bende.
Enemy down.
Arkadaş arkadaşı var.
Kanı yok onun, tamam. Aa, kan fışkırıyor. Sık sık kan fışkırıyor. Şerefsizin bir damla kanı yok. Hepsi kan fışkırıyor.
Enemy down. Enemy.
Bak ya, iki tane sıktı öldü ya.
Leşim.
Enemy.
Al onları, bana gel.
Enemy down.
Leşimi çaldı ya.
Tamam, boş ver, gel.
Keşke ben de video alsaydım ya. Kaç kilim var?
Benim 7, senin 8 arkadaşlar onun da.
8. Ben sana bıraktım da ha.
Ya o ya, ben adama sıktım, adamda kan fışkırdı. Video da var, izleyebilirsin. Bırakayım bu Allah'ın lanetli silahını. Biraz kastı. Arabayı al gel gidelim. Ben karşıya geçiyorum, sen de direkt arabayla karşıya geç.
Şu an toplam 15 kilimiz var. 20 yapabilseydik var ya.
Sende kaç kill vardı?
8.
Bende de 8 var arkadaşlar.
16 kill.
16 killimiz var şu an. Ben 10 10 yapabilseydik çok iyi olurdu.
Ya seninki de 15.
Keşke abim de videoda olsaydı. Buradalar, buradalar.
Oyuncu var.
Bu benim indirdiğim bot ama karşımda iki tane oyuncu var. Bir tane mi iki tane mi bilmiyorum ama.
Oğlum sen nasıl oradan kaybettin?
3 tane headshot'ı var.
Tamam dur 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 ben geldim.
Kalabalık iki kişiler. AVM'si mi var onun ne ya?
Ölme.
Enemy.
7 birçok. Tamam Biden.
Enemy down.
Bas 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 alırız.
Enemy.
Tamam.
Enemy down.
Mükemmel.
Red zone'a düşme, red zone'a düşme.
Kaçıyorum Rezon'dan. Tamam. AVM gibi bir şey vardı, alırım. Adam çünkü 2 saat dimdik bana bakıyordu. Dedi. AVM süper.
6x atayım mı?
Bir dakika, bilmiyorum bende var mı? At.
Adam sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Watch out.
Ben bu boş mermileri atayım. Sen 6x'e attın mı?
Adam burada, burada. Adam burada.
Watch out.
Sık başına, sık sık sık.
Bir dakika, bende dürbün yok ki, göremiyorum.
Ya adam bana sıkıyor ya. Sıksaydın. Al al 6x al.
Nerede adam?
Bak tam burada.
Watch out.
Gördüm gördüm gördüm.
Yemin ederim adam tam bana bakıyor, adama sıkmıyorum.
Bir çıksın kafasını alırım onun da çıkmıyor.
Alan bizde.
Alan iyi oldu.
Enemy down.
Tamam. Sen al bu buggy'i, istersen git onu M24'e al, ben seni korurum.
Gel gel sen de gel gel.
Bu arada takımdan sesini aç. Ya da takımdan yankı yapar ya. Açma takımdan. Çok iyi bir oyun arkadaşlar. Ben de 12 10'da 8 şu an 20 kişi, yani 20 kilimiz var. Bir de arkadaşlar daha 2 kişi var. Bu maç bana win alsak çok iyi olur. Konuşamadım. M24 müydü ondaki? İkisi de alandan öldü arkadaşlar.
Bitti la.
12 leş, mükemmel bir oyun. 8 leş. 8 leş 800 989 hasar. Abime. Benim kaç hasar? Benim hasarım çok çoktu. Sanki biraz leş çaldım gibi oldum bence. Bir bakayım. Benim de 12 kill 1900 1293 hasarım var. Ona MVP verme sebebi benim bir kurtarmam var. Onun iki kurtarması. Hepinize güle güle arkadaşlar. İyi seyirler.